Evet, reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz. Şimdi dört tane temel pasımızı çalıştık. Şimdi çalışacağımız pas, baskıya karşı topu veremediğim anlarda açılıp sağdan veya soldan topu bu şekildeyim. Dribbling yapabilirim, şut atabilirim ama topu tutmuşum. Dribbling kesilmiş. Pas vermem lazım. Açıyorum ayağımı. Önce çembere bakıyorum. Ayağımı açıyorum. Bu şekilde veriyorum. Ya da açıyorum. Bounce pas veriyorum. Aynı şekilde yine bunu sol tarafa da yapıyorum. Burada önemli olan çembere bakmak önce, stance pozisyonunu almak, ardından topu buradan verirsem, baskı yap, böyle verirsem veremem. Mutlaka açılıyorum, yukarıdan veriyorum. Önce bunu çalışacağız. Sonra yine çok gerekli olan dribbling yaparken, dribbling yaparken yine açılıp drip, dribbling üzeri pas vermek. Yani dribbling kesmeden. Geldim. Yön değiştirdim. Geçerken driblingi kesmeden veriyorum. Bu da çok kullandığımız bir pas ve bazı anlarda çok gerekli. Basketbol anlık bir oyun. O an, anı kaybetmeden dribbling yaparken yön değiştirdim. Mutlaka açıyı görüp, arkadaşımın kat yaptığını görüp o pası vermek çok önemli. Aynı şekilde yine geldim. Arkadaşım gidiyor. Önüne pası attım. Önüne atmak ve gideceği yöne atmak çok önemli. Dribbling pası çalışacağız. Önce çok kısa açılarak bu pasları çalışalım. Ondan sonra sıra olacağız. Dribbling üzeri pas çalışacağız ve bitireceğiz. Herkes aynısını yapsın. Sağ ayağı vurarak sağla açılarak pas. Eğiliyorum. Ayakta değil. Eğildim. Vücudumu araya koydum. Geçilmiyorum. Savunma var. Pası veriyorum. Aldım. Bekledim. Yine sol tarafa vücudumu koydum. Sol elimle topu uzattım. Yine elim topun gideceği noktayı gösteriyor. Topu takip ediyor. Bütün temel detaylar aynı. Sadece pasın şekli farklı. Tamam mı?
Evet, stance'deyiz. Hazır bekliyoruz çocuklar. Üç tehdit. Evet.
İyice açılıyoruz.
Sağ elle veriyoruz. Güzel.
İyice açılıyoruz.
Şimdi sol el.
Aç, aç. Topu
Aç topu.
Güzel.
iyice aç.
Kutay topu aç.
Şimdi sağ el bounce
Aç bakalım.
Kılıç Hasan top.
pass.
Aferin, aç.
Elini aç.
Güzel. Çocuklar denge çok
Topa yat, topa yat.
Topu hayat.
önemli. Ayakların açıklığı, genişliği.
Omzu alıyorsun araya bak. Omzunu al. Bak ver bana. Ben diyelim bak mesela atıyorum ya bak.
Dikkat edelim.
Şunu bak yatıyorum. Anladın mı? Bak hem yana açıyorum hem yatıyorum, uzatıyorum. Tamam hadi. Topa yat bakalım. Haydi. Hadi Alper.
Evet, sağa doğru biraz daha. Önce savunmadan kurtarıyorum topu.
Hangi elimi kullanıyorsam aynı ayağımı kullanıyorum.
Doğru açıyı oluşturup sonra pası veriyorum.
Tamam haydi.
Çocuklar açılar çok önemli.
Hop. Aynı, aynı ayak. Hadi bakalım yatarak.
Önce doğru açıyı oluşturup sonra pasını ver.
Evet güzel uzat. Uzat bakalım. Yine takip ediyor kolum topu. Önemli. Evet baskıyı iyice aç.
Sağda hafif sağa doğru, solda da çocuklar yine çok hafif sola doğru. Esnetiyorum vücudumu.
Bak bir daha.
Evet, tamam.
Stop.
Stop.
Stop. Şimdi dribbling üstü pas çalışacağız.
Gel.
Göster bakalım Tufan Koç dribbling üstü pas. Sen de savunma yap.
Gel Hüseyin. Dribbling üstü pas da herhangi bir sete ya da bir oyuna geçiş süresinde kullanabileceğimiz bir pastır. Rakibim uzaktır.
Açıldı.
Duran, duran hücum oyuncusu olan arkadaşıma baskı yoktur. Rahat bir şekilde duruyordur ofenste. Dribbling üstünden tek el pasımı aynı yine ayağımı kullanarak biraz evvel nasıl yaptıysak sağ elle dribbling yapıyorum. Sağ ayağımı ve sağ kolumu kullanarak kolum tekrar topu takip ediyor. Çıkış noktasında bilek çok önemli. Mutlaka kolumu uzatıyorum. Bu şekilde sert, yere paralel düzgün bir pasla arkadaşımı buluşturuyorum. Tekrar gösteriyorum. Sağ elle geldim. İkiyi gösterdik. Herhangi bir oyun olabilir bu. Arkadaşımı topla buluşturuyorum. Aynı şekilde dribbling üstünden tek el bounce pası da kullanabilirim. Pas vermeye karar verdiğim arkadaşımın savunması olduğunu gördüm. Savunmanın elini yukarıda yakaladığım anda bounce pas yerden sektirerek arkadaşımı topla buluşturuyorum. Anlaşıldı mı? Şimdi aynı şekilde şöyle yapıyoruz. Bütün toplar bu tarafta. Sağ elimle driblingle başlıyorum. Sağ elimle dribbling üzerinden bir, iki dribbling, ikinci driblingden sonra sağ kolumu ve sağ ayağımı uzatarak arkadaşıma pası atıyorum.
İki dribbling de buraya geliyoruz. Geldim. Hafif yana verdim. Pası verdim. Dribbling hali. Dribbling kesmeden. Duraksama olmadan veriyorum.
Hazır.
Pas sonrası back pedal geri dönüyoruz çocuklar çizgiye. Evet, hemen back pedal geri dönüyoruz.
Güzel.
Arkadaşlarımız geliyor.
Evet.
Bravo çocuklar.
Evet, sırasıyla bir sağ elle veriyorum,
Bravo çocuklar.
Güzel.
bir sol elle.
Bravo. Aferin.
Bravo çocuklar.
Aferin. Güzel. Güzel oluyor.
Evet, hemen back pedalla çocuklar.
Evet gayet güzel. Şu anda mekaniği gayet iyi oluyor. Son ufak bir şey ekleyeceğiz. Özellikle zaten istediğimiz topu yere sert vurmaktı. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Driblingimi sert yapıyorum. Şimdi antrenman evresinde son driblingi yere biraz daha sert vurarak topun elimize daha iyi gelmesini sağlıyoruz. Pası atmadan önce.
Bunu niye yapıyoruz? Çünkü pasın şiddetini arttırmak için topu sert vurup topun bana sert gelmesini sağlayıp o şiddetle daha sert pas vermek için. Eğer top son driplingte bir vurdum, iki vurdum, şiddeti azalırsa Pası veriş şiddetim de az olur. Daha çok kuvvet uygulamam gerekir. Halbuki daha sert pas vermek istiyorsam geldim son driblingi sert yapıp daha sert verebilirim. Bunu şut atarken de bu konuyu işleyeceğiz. Dribbling üzeri şut atarken de son driblingi sert yaparsak daha sağlam yukarı çıkarız. Pası verirken de son driblingi sert yaparsak top yerden sert geldiği için o kuvvetle daha şiddetli verebiliriz.
Evet, hazır. Aynı anda sağ elle başlıyoruz çocuklar. İkinci sefer sol.
Evet, üçlü tehditteyiz.
Haydi bakalım. Evet, çok güzel. Back pedal geriye.
Hemen back pedal geri dönüyoruz. Çok yükseltmeyin çocuklar topları.
Evet, topu yükseltme. Topu yükseltme. Evet, dribbling.
Sert, direkt net pas veriyorum.
Tutma topu, topu tutma. Tek elle. Güzel.
Evet, çok güzel. Aferin. Sert vur. Unutma.
Çocuklar pas alırken hazır beklememiz gerekiyor.
Kolum ve bileğim topu takip ediyor.
Sert pozisyonda.
Kolum ve bileğim topu takip ediyor.
Stop, stop.
Aferin. Aferin. Güzel.
Duralım.
Uzat.
Stop.
Tabii bunu yaparken pas çalışıyoruz ama dribbling de çalışıyoruz. Dribbling çalışırken ne düşün, ne konuştuk onu unutmayalım. Pası verirken dik durmuyorum, topa yatıyorum. Dribbling yaparken topa yatıyorum ve uzanıyorum. Bazılarınız dik dribbling yapıyorsunuz. Dribbling yaparken de hem pas hem dribbling çalışıyoruz. Dikkat edelim. Hem sağ hem sol dribbling yaparken topa yatıyorum ve sert pas veriyorum. Hadi ikişer defa yapıp bitiriyoruz.
Hazır. Güzel. Aferin. Yat topun üstüne bakayım.
Haydi burada hemen geri koştum, hazır bekliyorum.
Evet.
Hazır bekliyoruz.
Doğukan biraz daha alçak. Biraz daha alçak dribbling olur. Aferin. Güzel. Sert vurdum topu yere. Bravo Emir. Çok güzel.
Haydi topun üstüne doğru istiyoruz çocuklar.
Bir saniye sonra şey, giriş bir ortaya çağır.
Kuvvetli dribble, kuvvetli pas.
Evet. Bravo.
Evet, koşarak geldik.
Geldik.
Bravo beyler.
Bravo.
Bravo, elinize sağlık. Aferin.
Bravo arkadaşlar. Bravo. Çok iyiydi. Çok iyi antrenman. Bravo. İyi çalıştık bugün. Bravo koçlar size de. Tebrik ediyorum. Gayet güzel oldu. Ee, antrenman başında da konuştuk. Pas çok önemli diye. Pasın, pas verirken konsantre olmak, alırken konsantre olmak, pasın şiddeti, pasın zamanlaması, bunlar çok önemli. Bunlara zaten dikkat ederek çalıştık. Gereken püf noktaları kafamıza yazdığımızı düşünüyorum. Zaten her antrenmanda dribbling pas çalışıyoruz. O yüzden siz de e, yine tekrar ediyorum. Çünkü basketbol bir tekrar oyunu. Bunu unutmayın. Bu çalıştıklarımızın hepsi eğer burada kalırsa bizim için bir faydası yok. Eve gittiğimiz zaman Buraya geldiğimiz zaman kafamızda ele tekrarlamazsak, buraya geldiğimizde her gün en iyi yaptığımız şeyi bile defalarca tekrarlamazsak gelişme kaydedemeyiz. Çalıştığımız burada kalır. Ama bizi daha iyiye götürmek istiyor, götürmesini istiyorsak hep tekrar yapmalıyız. Bu çalıştığımız pasları boş zamanınızda defalarca çalışın. Defalarca. Dribbling. Her bulduğunuz fırsatta dribbling yapmaya çalışın ki fundamental'ınızı geliştirin. İleride şut atmayı öğreneceksiniz. Her gün, her boşa kaldığınız anda, bu salona girdiğiniz anda şut mekaniğinizi düzeltmek için, kuvvetlenmek için, şutunuzu geliştirmek için saatlerce şut atmazsanız gelişemezsiniz. Basketbol bir tekrar oyunu. Çok çalışırsanız ancak başarıya ulaşırsınız. Bütün bu öğrendikleriniz temel bilgileri ancak kendiniz çok çalışarak geliştirebilirsiniz. Bunu unutmayın. Şimdi yine e, stretchingimizi yapıyoruz. Mutlaka bacaklarımızı esnetiyoruz. Vücudumuzu esnetiyoruz. Bu da bir dinlenmenin parçasıdır. Dinlenmek buradan başlar. Yarınki antrenmana daha hazır gelmek için mutlaka kendimize şu andan itibaren iyi bakıyoruz. Stretchingle başlar dinlenme. Gidiyoruz, doğru besleniyoruz. Beslenme programlarınız hepinizde var. O programlara uymaya çalışıyoruz. Güzel uyuyoruz. Uykumuzu çok iyi alıyoruz. İyi bir sporcunun en önemli özelliği uyumasıdır. İyi uykunuzu alamazsınız. Ertesi gün zinde kalkamazsınız. Bu sahadaki performansınızı etkiler. Beslenme, uyku düzeni. Bunlar bir sporcunun vazgeçilmezleri. O yüzden bir sonraki antrenmana geldiğinizde daha enerjik, en az bugün kadar enerjik, bugün kadar istekli görmek istiyorum sizi. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Gelin bakalım. Bir, iki, üç. Oyunda kal.